36. ayette kendi isminin anıldığı, zikredildiği, sabah akşam isminin tesbih edildiği evleri, mescitleri Allah övüyor. Estağfirullah. Fi buyutin ezinallahu en turfa'a ve yuzkera ismuhu. O evler ki, o mescitler ki, o camiler ki sabah akşam ne oluyor? Allah zikrediliyor. Orada Allah'ın ismi yüceltiliyor. Tesbih ediliyor. Kur'an okunuyor. Zikir yapılıyor. Allah böyle evleri ve böyle dergahları, ev de olur, dergah da olur, tekke de olur, mescit de olur, cami de olur. Hepsi fi buyutin. Buyut, beyt kelimesinin çoğuludur. Beyt ev demektir Arapçada. Beyt. Fi buyutin diyor. O evlerde. Biliyorsunuz camiler de Allah'ın evleridir. Dergahlar da Allah'ın evleridir. Birçok dergahta emin olun camilerin birçoğunda yapılmayacak kadar ne oluyor? Zikir yapılıyor. İlim okunuyor. Tesbih çekiliyor. İnsanlara, ümmete faydalı işler yapılıyor. Doğru mu? He. Haşa camileri, mescitleri küçümsediğimden değil. Orada da Allah'ın tabi ismi anılıyor. Orada da namazlar kılınıyor. Cuma namazları kılınıyor. Tabii ki onun da sevabı, mükafatı çoktur. Fakat bazı yerler var. Sadece namaz kılınıyor. Başka hiçbir faaliyet yok. Ama dergahlara bakıyorsun. Hem namaz kılınıyor, hem Kur'an dersi yapılıyor, hem tefsir dersi yapılıyor, hem fıkıh dersi yapılıyor. Doğru mu? İlim anlatılıyor, talebe yetiştiriliyor, zikir yapılıyor. Yani sünnetler ihya ediliyor, sünnetler anlatılıyor. Şimdi böyle dergahlar, böyle vakıflar, böyle kurslar, bu gibi mescitlerin yanında baktığın zaman faaliyet bakımından daha ileride. Bunu görmemek için kör olmak lazım. Mevla Teala hepsini ne yapıyor? İçine alıyor. Fi buyutin edinallahu en turfa'a. Allah yükseltilmesine, yüceltilmesine izin vermiştir. İsminin, değil mi? O evlerde, o mescitlerde Rabbim yusebbihu lehu fiha fil guduvi vel asal ve sabah akşam ne oluyor? Orada Allah tesbih ediliyor. Sabah akşam Allah tesbih ediliyor. Namazlar kılınıyor, ibadetler yapılıyor. Evet. Şimdi böyle evleri Allah'ımız ne yapmış? Övmüş. Müslüman kardeşlerim unutmayın. Ve unutmayalım. Bir Müslümanın evinin değeri, evinin kıymeti Bağdat Caddesi'nde, Bebek'te, Nişantaşı'nda, Beşiktaş'ta ya da Boğaz'a nazır yalılarda, villalarda olmasında değildir. Bir Müslümanın evinin kıymeti içinde Allah'ımızın isminin zikredilip zikredilmediğine, Kur'an'ın okunup okudulmadığına, mübarek Peygamberimizin isminin anılıp anılmadığına, sünnetin ihya edilip edilmediğine bağlıdır. Namazların kılınıp kılınmadığına bağlıdır. Beş vakit namaz kılınan bir gecekondu evi, Kur'an okunan bir müstakil gecekondu evi, vallahi billahi tallahi yemin etsem başım ağrımaz. Bugün Türkiye'de bulunan en kıymetli boğaz manzaralı yalılardan daha kıymetlidir Allah katında. Sahibinden.com'da değil, Allah katında. Allah namaz kılınan eve kıymet verir. Allah Celle Celaluhu ezan okunduğu zaman şöyle bir kendine gelen, derlenip toplanan insanlara kıymet verir. Allah'ımız Celle Celaluhu kendi kitabının okunduğu evlere kıymet verir. Resulünün o en kıymetli kulunun, o sevgilisinin sünnetinin ihya edildiği, sünnetinin işlendiği evlere kıymet verir. Bir ev düşünün ki boğaz manzaralı. Milyon dolarlık değeri var ama akşam yemeğinde buyurun içki kadehleri var masada. Şaraplar içiliyor. Ama bir ev ki içinde eski eşyalar var. Belki kiracıdır, durumu yoktur ama yemeğe tuzla başlanıyor. Bismillah deniliyor. Allah'ın adı anılıyor ve Peygamber Aleyhisselam'ın sünneti olan yemeğe tuzla başlama sünnetiyle yemeğe başlanıyor. Bittiği zaman elhamdülillah deniyor. Belki fazla nimet yok. Belki pirzolalar, bonfileler yok. Belki gücünün yettiği kadar düşük maliyetli bir yemek yapmış ama Bismillah diyerek başladı, elhamdülillah diyerek bitirdi. İşte Allah o kıymete, o eve kıymet veriyor, o sofraya kıymet veriyor. Müslümanın bakışı böyle olması lazım. Ahiret gözüyle bakarsanız olaya, şu benim anlattığım tarza bakmak zorundasınız. Ama yok hocam biz dünyalık gözlükle bakmak istiyoruz derseniz, o zaman sahibinden.com'daki değere göre bakarsınız. O değere göre değer verirsiniz. Ben Rabbimizin nazarındaki olan kıymetten bahsediyorum. Bak ayet var ya. Mevla ayet indirmiş, ayet. Allah'ım evlerimizi, ocaklarımızı gerçekten bu 36, Nur 36'da geçen bu kıymet verdiği evlerden eylesin. Bunun için gayret edelim. Tabi sadece duaya amin demek yetmiyor yani. Duaya amin demek yetmiyor. Hoca dua ediyor. Allah'ım çocuklarımızı hafız eyle diye. Cemaat de amin diyor. <laughs> 100 kişi var. Sorsan 95 tanesi çocuğun hafızlığa göndermez. Lan niye amin dedin o zaman? Hayır, hangi duaya amin dedin, niye dedin yani? Dostlar alışverişte görsün, amin dedik işte.
Dua ettiğimiz zaman duanın altını doldurmak lazım. Amin dedik ya şimdi. Bunun için mücadele etmemiz lazım. Gayret etmemiz lazım. Biz Kur'an okuyacağız ki çocuklarımız da Kur'an okusun. Biz namaz kılacağız ki çocuklarımız da namaz kılsın. Biz sünneti elden geldiği kadar Peygamberimizin sünnetini yapacağız ki çocuklarımız da yapsın. Sen yapmadığın bir sünneti çocuğuna söylesen ne olur ki? Cebinde sigara paketi olan bir adamın oğlum sigara içme bak çok zararlı ha demesinin ne kadar tesir edecekse senin sünnet işlemediğin zaman da çocuğuna sünnet hatırlatman o kadar tesir eder. Sen yemeğe tuzla başlayacaksın, çocuk da seni görecek. Sen af buyur tuvalete sol ayakla gireceksin, sağ ayakla çıkacaksın, çocuk seni görecek. Sen üstünü giyerken değil mi? İşte gömleği giyerken ayakta giyeceksin. Düğmelerini iliklerken aşağıdan yukarı ilikleyeceksin. Çözerken yukarıdan aşağı çözeceksin. Şalvarını pantolonu giyerken oturarak giyeceksin. Yani gibi. Evden çıkarken sol ayakla çıkacaksın. Ayakkabını sol elle ters çelip silkeleyeceksin. Hani bu sünnetleri yapacaksın ki çocuk seni görsün. Yani söylemek bir yere kadar. Eylem, eylem. Çocuk görsele bakar. Çocuk babasını taklit eder. Kız annesini, erkek babasını taklit eder. Dediğinden ziyade yaptığına bakar. O yüzden babaların çok dikkat etmesi lazım. Özellikle gelişim çağında olan çocukları olan babalardan bahsediyorum. Yaşı 45'e gelmiş çocuğu olan Yusuf amca bu saatten sonra çocuğuna görsel olarak çok fazla bir fayda sağlayamayabilir. Değil mi Yusuf amca?
Hiçbir şey fayda etmiyor.
<laughs> Yani o tren biraz kaçmış. Zamanda ne yaptıysa yaptı yani. Ama çocuğu 3 yaşında, 5 yaşında, 7 yaşında, 10 yaşında, gelişim çağında, çocukluk çağında değil mi? Hayata atılma çağında bir şeyleri gördükçe yapma, uygulama zamanında olan babalar mutlaka buna dikkat etsinler. Mutlaka dikkat etsinler. Yani ben de siz de. Arkadaş hepimizin böyle bir vazifesi var. Anlatırken önce tabii kendi nefsimi de kontrol ediyorum ve önce kendime söylüyorum. Bu vaazı önce kendime yapıyorum yani. Yani istiyorsak, böyle bir derdimiz varsa yani, çocuklarımızın Allah yolunda olmasını istiyorsak, çocuklarımızın sünneti Resulullah yolunda, Peygamberimizin sünneti yolunda olmasını istiyorsak, Allah'ın razı olduğu bir kul olarak yetişsin istiyorsak, bunlara gayret etmemiz, mutlaka üzerinde durmamız lazım. Unutmayın. Altını çizerek söylüyorum.
Allah senden razı olsun.
Cümlemize. Bunun altını çizerek söylüyoruz arkadaşlar. Bunlar çok önemli.
Medya hocam. Medyadan.
Evet. Ona da elden geldiği kadar dikkat edip bir de dua etmek lazım tabii. Çocuklarımızın sosyal medyada abuk subuk yerlere girmemeleri, farklı akımlara kapılmamaları, değil mi? Dinsiz, ateist fenomenleri takip etmemeleri için de özellikle dua etmemiz lazım. Çünkü biz her zaman kontrol edemiyoruz ki. Allah korursa korur. Celle Celaluhu.
Hocam Bir sözüm vardı.
Biz
Odada yalnız bırakmamalarını.
koruyamayız. Biz koruyamayız. Çocukların, evet, evde sadece anne babası varken bir çocuk odaya girip kapıyı kilitliyorsa, tabletini alıp, telefonunu alıp, evde de Wi-Fi var, sınırsız internet var. Çocuk sadece anne babası varken, sadece ailesi varken kapıyı kilitliyorsa o anne babanın gece uykusunun kaçması lazım diyorum. Ara ara bunu sohbetlerde söylüyorum. Allah razı olsun, hatırlat Yusuf amca. O anne babanın diyorum uykusunun kaçması lazım. Rahat uyuyamaması lazım. Evet. Eğer böyle bir olay varsa evde. Emin olun pedagoglar ne diyorlar biliyor musun? Pedagoglar, çocuk eğitimcileri. Ben bazen böyle onları kitaplarından böyle bakıyorum. Videolar da karşıma çıkıyor. Diyor ki ve kendileri de bunu yapıyor. Çocuklarımızın odası var ama sadece uyumak için gönderiyoruz. Çocukları diyor ders çalışırken bile evde diyor salonda yemek masası var. O yemek masasını diyor ders masası olarak kullandırıyoruz. Ben bir yandan diyor bilgisayarımdan çalışmalarımı yaparken çocuğum da burada matematik dersi yapacak. Öbürü de burada Türkçe dersini yapacak. Eşim de orada, ben de orada. Çocuklar hepimiz aynı yerdeyiz. Çocuk diyor dersini orada yapacak diyor. Evet. Bu bir gelişim modeli. Hem aile içi bir birliktelik, değil mi? Kaynaşma. Hem de çocuğun takıldığı yerde hemen anne babasının müdahale etmesi, dersten başını kaldıramaması, disiplini sağlaması. Başarı çünkü disiplinle gelir. Sen çocuğu odaya gönderiyorsun. Kapıyı kapatıyorsun. Lay lay lom. Çocuk ders mi yapıyor? YouTube'a mı giriyor? Bilmiyorsun ki. Derdi olan anne babalar zaten bunun üzerinde durur. Derdi olmayan sal gitsin. Sal gitsin. Müslümanlar, vallahi çok dikkat etmek lazım. Kimsenin garantisi yok. Ya hocam benim çocuğum yapmaz, benim çocuğum etmez. Kimsenin garantisi yok. Daha önce söyledim, hatırlarsınız. Türkiye'de bir alimin ki hala kendisi yaşıyor, kızı 17 yaşında eroinden, aşırı eroinden intihar etti. 17 yaşında. Daha 18'e bile gelmemişti. Bu adam İslam alimi. Bu adam İslam alimi. Hocam ya nasıl oldu bu dediler. Nasıl oldu bu? Dedi ki ya ihmal ettik. Hizmet, hizmet diye koşturduk. İnsanlara faydalı olalım diye sohbetlere, vaazlara, programlara, ama diyor kendi çocuğumu ihmal etmişim diyor. Ne zaman anladı bunu? Çocuğun cenazesini kaldırdığı zaman anladı.
Tabii ki hizmet edeceğiz. Hizmet bizim olmazsa olmazımız. Hizmet bizim en kıymetlimiz, en sevgilimiz. Ama dengeli olmak lazım demek ki. Dengeli olmak lazım. Allah Azze ve Celle tabii böyle ağır imtihanlara bizi tabi tutmasın. Rabbim çoluk çocuğumuzu muhafaza eylesin bu hale düşmekten. Ama bu Türkiye'de yaşanmış bir olay ve bu alim hala yaşıyor. Evet. Bir hocanın, bir İslam aliminin bile çocuğu bu hale gelebiliyorsa sıradan vatandaşın çocuğunun gelmesi çok normal. Gayet doğal. Gayet doğal. Yani olmayacak demeyin, oluyor. Bir abimiz var. Adam İETT şoförüydü. Yeni emekli oldu. İçinizde tanıyanlar da vardır. Buraya da ara sıra geliyordu. 7 tane çocuğu var. 7 çocuğunun 7'si de hafız. Geçenlerde buraya sohbete geldiğinde Amener Resulü onu okutmuştum. Hüseyin abi. Dedim ki bu abi Hüseyin. Adı Hüseyin. 7 hafız babası he dedim. Tabii bir de reklamını yaptım yani. Teşvik olsun insanlara. 7 tane çocuğun 7 tanesi hafız. Adam bir tane maaşla evi kiradaydı. Yıllardır tanırım kendisini. 20 yıla yakındır tanıyorum. Çocuklar o zaman ufak ufaktı zaten. Hepsi böyle boy boy. 7 tane çocuğun 7'si de hafız. Maşallah, barekallah. Allah bize de nasip eylesin. Kolay değil. Bak İslam alimi çocuğunu bırak hafız yapmayı eroinden kurtaramamış, koruyamamış, namaz kıldıramamış. Birçok hocanın çocuğu namaz kılmıyor. Bu adam hoca değil, hafız değil. Kendim olamadım, kendim okuyamadım, çocuklarımı okutacağım diye bir hedef koymuş kendisine. Allah Azze ve Celle de o samimi niyetine ya da kimin hayır duasını aldıysa artık nasıl bir dua aldıysa, eşref saatlerinde demek nasıl dua ettiyse, teheccüdlerde nasıl yalvardıysa Allah'a, Mevla 7 tane çocuğunun 7'sini hafız etti ya. Maşallah ya. Yani kaç tane var böyle adam? Türkiye'yi dolaş kaç tane bulabilirsin böyle adam? Milyonda bir çıkar ha. Böyle insanlar. Ya. Şimdi Allah Azze ve Celle Koç'a, Sabancı'ya mı kıymet verir? Yoksa bir evden 7 tane hafız çıkmış evlere mi kıymet verir? Siz söyleyin ya. Koçlar, Sabancılar, vergi rekortmenleri, he? Türkiye'nin en zenginleri. Ama evlerinde viskiler var, şaraplar var, heykeller var.
Allah kıymet vermez. Lanet eder. Kitaplarda geçiyor. Daha evvel sohbetlerde de söyledik. Çalgı aleti bulunan eve diyor. Eve. Bak, çalgı aletinin çalındığı eve değil. İçerisinde haram işlenen evlere değil. Onlar zaten kenara dursun. İçinde diyor çalgı aleti bulunan eve diyor Allah rahmet nazarıyla bakmaz. Melek göndermez ya. Niye? Saz var. Gitar var. Dümbelek bilmem ne şeyler var. Ya neler var neler Müslümanlar. Allah aşkına Allah Resulü hayatta olsa, çat kapı gelip kapını çalsa, sen de evin duvarında gitar var asmışsın. O gitarı orada bırakabilir misin Resulullah'ı içeri aldığın zaman? Ha? Bırakabilir misin? Televizyon açıksa televizyonu hala açık tutabilir misin? Hemen kumandayı nerede ulan? <laughs> Kapatın. He? Kapatın. Resulullah geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Acaba neleri kapatmamız gerekir? Hangi eşyaları kaldırıp yok etmemiz gerekir? Değil mi? İşte Allah Resulü bize çat kapı misafir olarak gelse neyi kaldıracaksak onların tamamen kalkması lazım. Neyi kapatacaksak onların her daim kapalı olması lazım. Anlaşıldı mı mesele? Bu neye benzer? Bir amel işleyeceğim zaman Kur'an'a uyuyor mu, sünnete uyuyor mu? Allah'ım razı olur mu, peygamberim memnun kalır mı? Bitti. Eğer cevabın evetse o ameli işle. O amel seni cennete götürür. Eğer vicdanına sorduğu zaman cevabın hayır ise yapma. O amel seni cehenneme götürür. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Kalbin seni yanlışa götürmez, unutma. Allah Resulü öyle diyor. Bütün müftüler fetva verse de sen diyor kalbine danış. Kalbin seni yanıltmaz. Müftüler yanlış fetva verebilir, seni kandırabilir ama kalbin seni kandırmaz. Elini vicdanına koyduğun zaman, elini kalbinin üzerine koy, şöyle bir düşün. Bu ameli yapsam Allah razı olur mu olmaz mı? Vallahi kalbin seni yanlışa götürmez. Peygamber Aleyhisselam böyle söylüyor. Rabbim razı olur ya. Tamam. Yani Kur'an'a uyuyor bildiğim kadarıyla. Sünnete de uyuyor. En kötü güvendiğim bir hocaya sorarsın ya. Ararsın hocam böyle böyle. Böyle bir işimiz var. Bunu yapsak caiz olur mu? Dinen uygun olur mu? Allah razı olur mu? Güvendiğin hoca. Sana fetva veriyorsa yap kardeşim. Sıkıntı yok. İslam'a aykırı bir durum yok diyorsa yap. Tamam. Ben hocama sordum. Fetvayı aldım. Bitti. Başka kimseye sormana gerek yok. Ama kalbin rahatsızsa hoca bile fetva verse Allah Resulü ne diyor? Uzak dur. Hoca fetva verse bile senin kalbin rahatsız. İçine sinmiyor, mutmain değilsin. İçin içini yiyor. Yapma.
Allah razı mı? Peygamber razı mı? Mesele bu Müslümanlar. Bizi cennete götürecek olan amellerin formülü burada. Kur'an'a uyuyor mu? Sünnete uyuyor mu? Allah razı olur mu? Peygamberin memnun kalır mı? Bitti. Bak çok kısa bir formül verdik. Çok kısa. Bütün hayatın özü burada toplanıyor. Amellerin özü burada toplanıyor. Bunları becerebilenler kazanır. Beceremeyenler sınıfta kalır. Yani sen biliyorsun ki bu Kur'an'a aykırı. Biliyorsun ki Allah Resulü bundan memnun kalmaz. Allah bundan razı olmaz. Niye yapıyorsun? Ama işte hocam para var, ticaret var, çıkarımız var, yolumuzu bulacağız, şunu yapacağız. He? Gibi gibi dünyalık çıkarlar, dünyalık menfaatler. Yapma kardeşim ya. Tamam doğru. Zahiren orada bir para kazanacaksın ama bir yandan da cehenneme odun toplayacaksın. Değmez ki. O rızık seni bir şekilde bulacak zaten. Harama tevessül etmesen Allah helalinden gönderecek zaten onu sana. Yani Allah sana rızkını zaten yazmış ya. O diyor seni mutlaka bulacak. Ama haramdan ama helalden. Haram da rızıktır. Rızık haramdan da gelir. Senin çabana göre, senin gayretine göre. Tevessül edersen haramdan gelir. Ama haramdan kaçarsan, Allah'a tevekkül edersen Allah onu helalinden gönderir. Bizim irademizle alakalı o. Anlaşıldı mı? O bizim irademizle alakalı bir durum. Rızık sadece helal olmaz yani. Evet. Peygamberimize sormuşlar ya Resulallah, biz Allah'ın emirlerini yapıp yasaklarından kendimizi sakınıp ateşten koruyabiliriz. Hani sahabe soruyor. Biz aklı başında adamlarız. Artık iman ettik. İslam'ı yaşıyoruz. Elden geldiği kadar ateşten kendimizi koruyabiliriz hani. Kur'an'da sünnete göre yaşarız. Emirlerine tutar, yasaklarından kaçarız ama çocuklarımızı nasıl koruyacağız? Bak şimdi sahabe soruyor. Ya Resulallah çocuklarımızı nasıl koruyabiliriz? Ateşten, cehennemden. Allah Resulü diyor ki onlara diyor Allah'ın emrettiklerini emredin. Allah'ın yasakladıklarını yasaklayın. Yani çocuklarınıza emri maruf, nehi münker yapın. Anladık mı? Peygamber Aleyhisselam'ın formülü bu. Allah'ın emirlerini onlara emredin. Yasaklarından da sakındırın. Sana düşen bir anne olarak, bir baba olarak vazife bu. Geri kalan takdiri ilahi. Allah'ım yaptım, çok uğraştım ama başaramadım. Olmadı. Bak bazı şeyler de nasip işidir. Allah Azze ve Celle imtihan edecekse seni ne yaparsan yap o imtihan mutlaka sana gelecek. Şimdi 7 tane hafız olan Hüseyin abi çok mu mücadele etti deseniz ben gördüğüm hayır. Çok mu gayret etti çoluk çocuğu için? Hayır. Allah nasip etti. Allah ona nasip etti.
Anne hocam, anne, anne.
Anne de hoca değil, anne de hafız değil.
Anne.
Ama işte diyorum ya, nasıl bir dua almışlarsa, nasıl bir dua almışlarsa çok aşırı gayretleri olmamasına rağmen Allah onlara böyle bir devlet, böyle bir saadet nasip etti işte.
Anne.
Köyden, memleketten okuma niyetiyle gelmişler hocam. Niyetten.
Değil mi?
Evet, okutalım niyetiyle gelmişler.
Ya da okutalım niyetiyle gelmişler. Ya da işte kendi içinde bir pişmanlık var. Ben okuyamadım ama çocuğumu okutacağım. Dua etmiş. Allah da kabul etmiş. Bir şekilde olmuş yani. Evet. Allah'ın size emrettiklerini siz de onlara emredin. Allah'ın size yasakladıklarını siz de onlara yasaklayın. Efendimiz bunu söylüyor. Allah sana ne emretti sen de çocuğuna emret. Neyi yasakla sen de çocuğuna yasakla. Formül demek bu. Yine Peygamber Aleyhisselam ne diyor? Çocuklarınıza beddua etmeyin. Kendinize beddua etmeyin. Malınıza beddua etmeyin. Zira duaların kabul edildiği bir ana denk gelir de o beddualar kabul olur. Sonra üzülürsünüz. Pişman olursunuz. Hani Abdullah bin Mübarek radıyallahu anh'a birisi gelmiş. Çocuğundan şikayet ediyor, oğlundan. Hocam diyor hiç lafımı dinlemiyor. Çok asi, çok isyankar. Yani laf geçiremiyorum. Adam illallah etmiş çocuğundan. Oğlundan. Tabii mübarek dinlemiş dinlemiş. Ona demiş ki sen hiç çocuğuna beddua ettin mi? Çocuğuna beddua ettin mi? Demiş vallahi ettim. Beni üzdüğü zamanlar, çok yıprattığı zamanlarda kendimi tutamadım. Beddua ettim demiş yani. Ediyorum demiş. Bir baba olarak evladıma beddua ettim. Demiş ki o çocuğu o hale sen getirmişsin. Senin bu bedduan sebebiyle o çocuk bugün bu halde. Çok büyük İslam alimi Abdullah bin Mübarek böyle söylemiş. Beddua çok acayip bir şeydir. Özellikle babanın evladına yaptığı beddua. Dua nasıl makbuldür? Peygamber ümmetine yaptığı dua gibidir babanın evladına yaptığı dua. Aynı şekilde bedduası da öyledir. Anne bedduasından daha tehlikelidir. Bazıları annenin bedduası tutmaz, süt var falan diyor da öyle bir şey yok yani. 104 kitapta öyle bir rivayet yok. Süt varmış da süt koruyormuş. Kalkan oluyormuş. Annenin bedduası geçmiyormuş. Hayır. Beddua kimden gelirse gelsin. Eğer hak ederse tutar. Hak ederse tutar. Bedduaya sormuşlar. Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Demiş geldiğim yere. Bedduaya sormuşlar. Nereye gidiyorsun? Demiş geldiğim yere. Şimdi beddua Allah Resulü hadislerde anlatıyor bunu. Yapıldığı zaman diyor gider.
Hedefine gider. Eğer o karşıdaki iki kişi diyor hak etmemişse geri döner. Geri döndüğü zaman diyor önce göğe çıkar. Gök kapıları kapanır bedduaya. Kendini diyor sağa vurur kapalı, sola vurur kapalı. Gidecek yer bulamayınca diyor sahibine geri döner. Allah Resulü hadiste söylüyor. Eğer karşı taraf hak etmemişse beddua gökyüzünü, yeryüzünü dolaşıyor. Gidecek yer bulamayınca sahibine geri geliyor ve ona bulaşıyor, ona değiyor. Beddua sahibini buluyor. Birine Allah senin belanı versin dediğin zaman eğer o gerçekten belayı hak etmemişse, yani sana bu zulüm etmişse ancak hak eder. Doğru mu? Zulüm etmeyen bedduayı hak etmez. Allah sadece zalimlere beddua edilmesini izin veriyor Kur'an'da. Zalim yani zulüm eden. Malını çalmıştır, değil mi? Canına tasallut etmiştir, ırzına tasallut etmiştir. Sana zulmetmiştir bir şekilde. Bu adam zalimdir. Müslüman da olsa zalim olabilir. O diyor bedduayı hak eder. Kim tarafından? Mazlum tarafından. Zulme uğrayan tarafından. O beddua ona tutar. Ama adam hak etmemiş. Allah belanı versin. Allah sana lanet etsin. Kamyonun altında kalasın. Tır çarpsın. He? Acayip acayip beddualar var ya. Ne oluyor? O beddua sana değil, geri geliyor eğer hak etmemişse. Bir de bir babanın evladına yaptığını düşünsene. Yani böyle insanlar var. Baba bedduası alan. Ne bileyim adamın yıllarca çocuğu olmuyor. Adam baba bedduası almış. Adamın işi rast gitmiyor. Elini nereye atsa kuruyor. Diyor ya lan bizi gören tavuk yumurtadan kesiliyor. <laughs> Maşallah dediğim çocuk en fazla bir hafta yaşıyor. Hani kardeşim niye ama? Bunun sebebi var şimdi. Zamanında babanın bedduasını aldın mı? Ananı üzdün mü? Gece seher vakitlerinde analar babalar çocuklar için dua ederken senin anan baban sana gözü yaşlı beddua ettiyse sen bu hayattan bir şey bekleme. Bekleme. Ne zaman bekle? O ana babanın gönlünü hoş et. Onların rızasını al. Hak helalliği al. Yap. Ağlattığın kadar güldür. Ağlattığın kadar güldür. Ondan sonra sen de gül. Sen de önüne bak. Sen de rahatla. Anne babasını bu şekilde ağlatıp sızlatıp rızalarını alamadan mezara defneden çok insan var. Ne oldu? Gitti bak. Helallik alamıyor artık. Hayatta değiller artık. Fırsat kaçtı. Pişmanlık içerisinde anca gider mezarında biliyorsan Yasin okursun, biliyorsan dua edersin, biliyorsan onlar adına hayır hasenat yaparsın, sadaka verirsin. O kadar. Hayattayken kıymetini bilmek lazım. Müslümanlar işten geçtikten sonra maalesef artık geri dönüş olmuyor. Allah Azze ve Celle evlatlarımızı rızası uğrunda yetiştirebilmeyi nasip eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri anne babası kendisinden razı olan kullarından eylesin. Allah hepimizi cennetine alsın, cehenneminden muhafaza eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.